İşte ben dört tane daha vurdum zaten. Koydum şeye.
Kemik bıçak da şu an çok iyi. üç tane sağ tıkta öldürüyor.
Ben dört tane zaten şey buldum. Kısa demir boru. Koydum şeye.
sekiz oldu. Bak pompalı ya da otomatik yapabiliriz Umut. Mermimiz de çok.
Ha, tüfek yapalım direkt. Hepsi.
Pompalı mermimiz yok ama otomatik mermimiz var. Taramalı.
Benim karakter yürümüyor amına koyayım. Şey gibi oldu.
Azıcık dinlensin çağır da. Aha.
O ne lan? Bende müzik çalıyor.
Askeri üs. Umut.
Sen müzikleri kapattın mı?
Evet bende de çalıyor şu an.
Şu müziğin sesini kapatmam lazım.
Bu ses neydi lan?
Ben kıstım iyice.
Umut askeri üs mü bura?
İşte aa dediğim yer yok, burası değilmiş lan.
Umut olsun, daha iyi yere geldik. Eğilerek gidelim.
Evet, daha iyi.
C T R'le bas.
Ben de ben de bura niye açık gösteriyordu? Ben buradan geç.
Buranın her yeri açık yalnız. Bir peşimize takılırlarsa yarağı yeriz.
Yok, daha önce gelmiş gibi gösteriyor diyor. Aa gördüm kule bu bu bu. Şu kule.